Selamlar. Uzun zamandır yoktum, geri döndüm. Canva'da bugün e, çok güzel bir şekilde mobil bildirim geliyormuş gibi yapacağız. Buna bildirim sesi ekleyeceğiz. Render'ını alacağız ve yayınlayacağız. Haydi videomuza geçelim. Yapmamız gerekenler şu. Hemen yukarıdan videolara tıklıyoruz. Daha sonra mobil videoya tıklıyoruz. Bunun yapımı birkaç tarzda olabiliyor. Bir uzun versiyonu, bir kısa versiyonu var tabii ki. Uzun versiyonundan kastım şu. Ee, Instagram parçalarını, Instagram alıntılarını kendimizin çizmesi ya da hazır olan şablonlardan kullanmamız. Mesela şuraya Instagram diyorum ya da Twitter. Gördüğünüz gibi burada bildirimler var. Bunlar. Bu hazır olanları kullanabiliriz veya kendimiz çizebiliriz. Bu size kalmış. O yüzden ee, bu video öğretici bir video olsun istediğimden dolayı ben çizeceğim. Fotoğraflara bir arka plan oluşturalım. Background yazalım. Güzel. Süper bir background alalım. Müthiş. Bulut. Sağ tuş. Arka planı değiştir. Hiç de müthiş değilmiş. Bu bulutu kullanalım ya. Aa, bu şey. Sahne bu. Ee, şöyle yapalım. Manzara yazalım. Güzel bir manzara alalım. Şurası mesela. Aynen. Tamam, bizim arka planımız bu olsun. Ya da şu. Aynen aynen bu olsun. Şu olsun. Arka planımız bu. Bu arka planın üzerine şimdi R'ye basıyorum. Bu bir rectangle. Burada bildirim alanımızı oluşturacağız. Bunun rengini beyaz yapıyorum. Opacity'yi kısıyorum. Kenarları da yuvarlıyorum. Daha sonra şuraya e, bildirimin geldiği yerin başlığını koyabilirsiniz. Ben bir mesaj ikonu koyayım. Mesaj icon. Bir yan İngilizce yazıp bir yan Türkçe yazıyoruz. O da iyi. Şunun gibi bir şey alacağız. Buna benzer ama bunun üstünde yedi tane yazıyor. Buna benzerleri çıkar diyelim. Bu gayet iyi. Bunu alalım. Şu üste konuşlandıralım. Daha sonrasında hemen bunun ne olduğunu yazalım. T'ye basıyorum.
Mesajlar diyelim. Mesajları büyütüyorum. Allegra'ymış. Bunu monta çevirdim. Yerleştirdim. Siyah yapmıyorum ve e, gri ya da almadı. Kahverenginin tonu olan siyah yakın. Şöyle bir şey. Aslında şunları daha çok seviyorum. Şimdi bunu küçültelim. Çok az harf aralığını açıp sola yasla diyorum. Mesajları şu şekilde yerleştirelim. Biraz daha küçültelim hatta. Daha sonra bunu ortaladıktan sonra kalın hale getirelim. Okunsun. Hatta buradaki bildirimi biraz daha beyaz yapalım aynen. Hemen şuraya bir line atalım. L. Tam ortaya. Bunu da aynı şekilde morumsu siyahımızı yapalım ve belli belirsiz. Buraya da oku diyelim. Şöyle. Ortaladık. Daha sonra mesajın içeriğini yazalım buraya. Mesajın içeriğinin ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya yirmi altı yapalım. Mesaj içeriği için gelelim. Bir internet sayfası açalım. Şurada yazıyor bir şeyler. Kopyalayamadım. Lorem ipsum. Lorem ipsum'dan kısa bir alan alalım. Şurası bize yeter. Kopyaladım. Canva'ya geldim. Yapıştırdım. Buradaki aralığı bire düşürdüm. Kalınlığı düşürdüm. Bildirim rengini biraz daha açtım. Bu sırada hata verdi sayfa. Yeniden yüklüyoruz. Aynen. Şimdi şunu daraltalım. Sadece şu alanda kalsın. Şu kadar. Yazımızı yirmi ikiye çekelim. Kalınlığını alalım ve rengini de açalım. Açalımdan kastım. Şu şekilde gri'nin belli tonlarmış. Alalım. Aynen böyle yerleştirelim. Şu okuyu bence sağ köşeye alalım şuraya. Şurayı bir tık daha büyütelim. Line'ımız. Şimdi bakın line'ı seçemiyorum. Yeni bir özellik geldi. Göstereyim. Konumlandır. Katmanlar. Line. Gördüğünüz gibi seçtik.
Bunu böyle genişletelim. Shift'e basarak genişletiyorum ki. Şimdi bakın, konumlandır, düzenle, ortala dedim. Bu sefer de bunu ortaladık. Oku buraya gelsin. Kalınlığını kapatalım. Hemen yanına da vazgeç diyelim. Vazgeç. Bir şu line'dan bir tane daha aldım. Kontrol Diyarbakır. doksan derece çek aşağıya. Nereye gitti ya? Ha, noktayı bulamadım ya. Buradaymış. Aynen. Johnny Aynen. Düz daha düz. Düz. Bunun uçlarını yuvarlak yapalım. Yuvarlatılmış uçlar. Aynı bu şekilde. Okusun ya da vazgeçsin. Bu yazıları da çok ön plana çıkarmayalım. Bu şekilde. Mesaj bildirimimiz bence okey. Hatta şunu kontrol G ile gruplandırıp alalım. Gelelim bu ön kısmımıza. Saatimizi yazalım. Ee, sabah on otuz olsun. Büyütelim. Şöyle yerleştirelim. Montserrat'ı bu daraltmış olalım. Bunun arkasında ne yazıyor? Şu iPhone'a bir bakayım. Üstte yazıyormuş yirmi iki Mart Mart Çarşamba. Küçültelim. on otuzun üstüne alalım, ortalayalım. on otuzda ortalayalım. Aşağıya alalım. İkisini de şu şekilde. Hatta bakayım tekrar nasıl. İkisi beraber biraz daha büyükler. Şu şekilde. Şuradalar. Şimdi. Evet. Buraya diğer ikonları koymamıza gerek yok. Bizim temel amacımız şurası. Şöyle bir şey yapacağız. İkinci sayfada arka plan blurlaşıp siyahlaşacak ve kenarlardan vignette yiyecek, yani kararma yiyecek kenarlardan. Üstten mesaj aşağıya doğru inecek ve ön planla çıkmaması için e, tarih ve saat yok olur gibi olacak. Ama bunun için önce e, biraz zoom yapıyorum. Mesajları en tepeye çıkartıyorum. Çok az gözükecek şekilde.
Aynen bu şekilde aslında. Bakayım biraz daha. Aynen şu şekilde. Çok az gözükecek şekilde mesajları yukarı aldık. Burayı bir buçuk saniye sağ tuş sayfayı çoğalt. Burayı biraz daha uzun tutabiliriz. Şimdi dediklerimizi yapalım. Opacity'yi kıstım. Arka planı siyah yaptım. Fotoğrafı düzenle dedim. Bulanıklık verdim. Yoğunluğu çok değil. Tekrar fotoğrafı düzenle diyorum. Ayarladan aşağıda bakın Vignette var. Vignette de veriyorum. Kenarlardan siyahlık. Daha sonra bu şeyi seçiyorum. Saat tarih falan var ya onu. Gri. Hatta şu şekilde. Ve bildirimimize tıklayıp Shift'e basıp aşağıya doğru çekiyorum. Şimdi burada şöyle bir durum oluyor. yirmi Mart çarşamba üstte kaldı. Yine konumlandır diyorum. Katmanlar diyorum. Bunu en tepeye alıyorum. Aynı bu şekilde. Yapmamız gereken bir şey daha, aşağıda timeline'da geçiş ekle deyip eşleştir ve taşıya basıyorum. Şurayı biraz daha uzun tutarsak şimdi şöyle izleyelim. Blink gelmiş oldu. Şu on otuzu da e, isterseniz bildirim yukarıdan geldiğinde küçülüp ortaya doğru gelsin. on otuz ve çarşamba. İkisini beraber seçtim. Küçülttüm. Ortaya çektim. Şöyle. Ve bunlar aslında siyah şey e, beyaz kalsınlar. Bunların opasitesi kısa düşsün. Şöyle. Yani bunlar da var yok gibi okunup okunmasın. Tekrar izleyelim. Blink. Aynı bu şekilde. Şimdi buraya ses ekleyelim. Ses için sol taraftaki menüden sese basıyorum ve notification yazıyorum. Burada ses işlemden önce geldiği için tam şu alana sesi ekleyeceğim. Sesi dinleyelim mi? Bu uygundur. Bakın timeline'da işaretlediğiniz yerde bir kere tıklamanız yeterli. Bir kere tıkladıktan sonra o timeline'ın o işaretli yerine yerleştiriyor sesi. İzle diyelim. Gördüğünüz gibi orada ne ses çaldı, burada ne ses çaldı. Çok alakasız şeyler çaldı. Ama görüntü geldi. Evet. Bir başka videoda yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.